Aziz dostlar, değerli arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Ekonomi gündemi evet hiç durmuyor, durulmuyor, yoğun bir şekilde akmaya devam ediyor. Evet, hakikaten gündem yoğun, gündem sıcak. Bir tarafta Merkez Bankası'nın hamleleri vardı. Bu Merkez Bankası'nın hamlelerinin tabii piyasa tarafından algılanması ve özellikle külliyeden gelen kararlar söz konusuydu ki bunların tabii bir yansıması da oldu. Bunları değerlendireceğiz. Ekonomik reform paketi tabii ki çok önemli bir gündem maddesiydi yine. Bu gündem maddesinin tabii etkileri, iş dünyasına etkileri çok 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 önemliydi gerçekten. Bunlarla alakalı da değerlendirmelerimizi paylaşacağız. Evet, Merkez Bankası'ndan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Merkez Bankası'nda önemli değişiklikler olmuştu. Üst üste başkanlar değiştirilmişti. Murat Çetinkaya'nın performansı beğenilmemiş, yerine Murat Uysal getirilmişti. Murat Uysal da tabii Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki değişiklikten önce Sayın Berat Albayrak'ın görevinden, affından evvel bir şekilde alınmıştı, görevinden azledilmişti. Ve daha sonradan da büyük umutlarla Naci Ağbal atanmıştı, göreve getirilmişti. Naci Ağbal'ın tabii yapacakları yakından takip ediliyordu. Performansı an be an izleniyordu. Tabii Naci Ağbal'ın bu noktada güzel temasları oldu mu? Oldu, evet. Bankacılarla görüşmesi, iş dünyasıyla temasa geçmesi gerçekten olumlu hamlelerdi. Tabii biraz yatırım ortamını alevlendirecek, arttıracak, hatta bazı noktalarda enflasyonu dengeleyecek politika adımları bekleniyordu kendisinden. Tabii iyi başlamış görünüyordu her şey. Özellikle faiz oranlarında yalınlaşmaya gidilmesi, yani özellikle geç likidite penceresinin ve özellikle politika faizinin bu noktada birleştirilmesi, belli bir noktada tek göstergeye başvurulması beğenilmiş, övgü toplamıştı. Tabii ama gel zaman git zaman tabii bu faiz artışları devam etti. Bu faiz artışları tabii eleştirileri de beraberinde getirdi. Özellikle tabii son faiz hamlesi hiç mi hiç yerinde bulunmadı. Tabii sebeplerin var, sebeplerini açıklayacağım. Şimdi tabii biliyorsunuz dünyada bir negatif faize veya düşük faize yöneliş vardı. Özellikle koronavirüs süreci, Merkez bankalarının ve hükümetlerin özellikle likiditeyi öne çıkarmaları bu noktada önemli, kritik bir rol oynamıştı. Merkez Bankası'nın politikalarında da bir değişim olmuştu.
Tabii sermayenin, paranın, sıcak paranın özellikle bir adres arayışı söz konusuydu. Bu noktada tabii faiz artırımlarını fırsat bilen ve özellikle swaplar kanalıyla Türkiye'ye gelen bir yatırımcı kitlesi vardı. Bunlar evet sıcak paralarıyla bir gün içerisinde geliyor, bir gece kalıyor, ertesi sabah gidiyorlardı. Evet, bunların tabii kalışı uzun süreli, uzun soluklu olmadığı için Türkiye'ye getirisi de fazla olmuyordu. Maalesef tabii biliyorsunuz sıcak para kaçıcıdır, uçucudur, geçicidir. Maalesef daha karlı adresler bulduğunda oraya yönelir. Önemli olan zaten kalıcı yatırım çekebilmekti. Tabii sıkı para politikasının devam etmesi, enflasyonun devam etmesi açısından da faiz oranlarının biraz daha kredi faizlerine yakın olması açısından da belli başlı adımlar atılmıştı. Lakin bu adımların biraz aşırıya kaçtığı eleştirileri de söz konusuydu. Bu eleştiriler gölgesinde Merkez Bankası geçtiğimiz hafta son para politikası kurulu toplantısında önemli kritik bir karara imza attı. 200 baz puan artışa gitti. Herkes aman Allah'ım dedi. Yani bu kadar gerek var mıydı? Herkes, hatta piyasalar bile ya dokunulmayacak, müdahalede bulunulmayacak ya da 50 veya 100 baz puan artışa gidilecek derken bir baktık 200 baz puanlık bir artış geldi. Ya insanlar da tabii sordu. Bazıları özellikle ya bu kime hizmet edecek? Bu kimin hayrına olacak? Ülkenin hayrına olmayacak belli. Biz de tabii bunu bir gün öncesinde haberlerimizde işledik değerli dostlar, aziz arkadaşlar. Dedik ki haberimizde bazı uzmanlarla, iş dünyası temsilcileriyle de görüşerek, onların fikirleriyle de bezeyerek dedik ki daha fazla faiz artışına gerek yok. Evet, bu vurguyu yaptık. Enflasyonla mücadelede başka seçenekler, başka silahlar da ortaya konulabilir dedik. Özellikle tabii biliyorsunuz erken uyarı sisteminden tutun ürünlerin, enflasyon sepetinde yer alan ürünlerin tek tek incelenmesi, spesifik veya işte teşviklerle, desteklerle, belli işte nokta atışlarıyla, dokunuşlarla bir şeyler yapılabilir dedik. Artık küresel bir gıda fiyatlarında ve petrol fiyatlarında bir artış söz konusu. Bu noktada sıkı para politikalarına veya işte faiz artışlarına gerek kalmayabilir gibi bir ikazımızı da yaptık. Ama bu ikazımıza rağmen, bu haberimize rağmen maalesef 200 baz puanlık bir faiz artışı geldi. Bu dediğimiz gibi piyasanın beklentilerinin de üzerindeydi.
Tabii faiz maalesef çok büyük sıkıntılar doğuruyor. Doğurdu da geçmişte. Baktığınızda evet sıcak para geldi belki ama sıcak paranın da Türkiye ekonomisine fazla bir katkısı olduğu söylenemez. Ve sıcak paraya bel bağlanamadığı da bir gerçekti. Bunu geçtiğimiz zamanlarda yaptığımız haberlerde, konu aldığımız yazılarda da dile getirmiştik. Evet, şimdi tabii geldiğimiz noktada faiz oranlarının 200 baz puan arttırılarak %19'a çıkarıldığını gözlemliyoruz. %19 faiz oranı demek, yani politika faiz oranı demek, Merkez Bankası'nın faiz oranı, kredi faizlerinin, yani bankaların uyguladığı kredi faizlerinin %22-23 olması anlamına gelir. Bu da yatırıma darbe vurur, yatırım ortamını sekte vurur. İnsanlar üretim yatırımı yapamazlar, ticarete döndüremezler, kredi kullanamazlar. Bu noktada iştahlı davranamazlar. Gel gelelim tüketici kısmı da var işin. İhtiyaç kredisi kullanmaktan imtina ederler insanlar. Ne yaparlar? Konut alımlarını, otomobil alımlarını ertelerler. Evet, yani yüksek faiz ortamında maalesef karşı karşıya kalınan senaryo budur. Ve ekonomik durgunluğu maalesef çok büyük sıkıntılar takip eder. Evet, işte bu sıkıntıların önümüzdeki süreçte belki derinleşeceğini gören Sayın Cumhurbaşkanı ince bir dokunuş yaptı ve Merkez Bankası'nda Naci Ağbal dönemini sonlandırdı. Yerine Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu'nu getirdi. Evet, Sayın Kavcıoğlu da bu noktada hakikaten piyasalara güven veren açıklamalarda bulundu. Piyasalara güven veren açıklamalarla birlikte dolar, euro ve altında görülen kısa vadeli dalgalanmalar önüne geçildi. Evet, hatırlayacaksınız, bu görevden almanın hemen ardından spekülatörler düğmeye bastı ve bir anda bir baktık dolar 8.60-8.70 civarlarına gelmiş. Euro bir baktık 10 liraya dayanmış. Bir baktık işte gram altın yine dolardan almış olduğu destekle 460 lirayı aşmış. Şimdi tabii Asya'da da tabii sıkıntılar vardı, Asya piyasalarında da, ama bunu da fırsat bilerek devreye giren bazı spekülatörler, fırsatçılar da söz konusuydu ki bu noktada hakikaten yine ince dokunuşlar, piyasanın yüreğine su serpen mesajlarla birlikte ve yine spesifik önlemlerle piyasa ya özellikle döviz ve altın fiyatları rayına oturdu. Biraz geri gelmeye başladı. Elimde bazı veriler var, paylaşmak isterim. Dolar şu anda 7.70 seviyelerinde, Euro 9.30 seviyelerinde, altın ise 430 düzeylerinde ki bunlar da tabii bu taraflarda gerilemenin görüleceği, gözleneceği muhakkak. Evet, bir dengelenme, bir yatışma var. Bu yatışmanın tabii yatırımcılar tarafından da yakından izlendiği bir hakikat.
Şimdi tabii geldiğimiz noktada ne olacak diye bakarsak, öngörülerimizi de paylaşmamız gerekirse, hakikaten Türkiye'de teşviklerle, desteklerle birlikte kredi faizlerinin gerileyeceği kanaatindeyiz. Bunun bir nevi yatırımlara olumlu yansıyacağı ve doların bir daha aşağıya geleceği, euronun da buna bağlantılı daha aşağıya geleceğini düşünüyoruz. Türk lirası varlıklara talebin yine artacağını, Türk lirasının tekrar prim yapacağını düşünüyoruz. Altın yine güvenli liman olarak görülecektir. Fazla değer artışlarıyla karşı karşıya kalınmayacaktır belki ama koronavirüs sürecinde olduğu gibi yine önümüzdeki dönemde vatandaşlar tarafından alınan, başvurulan bir enstrüman olacaktır. Evet, bunları söylüyorum. Yatırımcının çok daha dikkatli olması gereken, kısa alsatlardan kaçması gereken bir süreçteyiz. Ve özellikle Türk lirası varlıklara ve güvenli limana yönelimde fayda görmekteyiz. Evet, şimdi tabii çünkü hakikaten Türkiye'nin geleceği parlak, Türkiye'nin önü açık. Bunu nereden anlıyoruz? Açıklanan ekonomik reform paketinden anlıyoruz. Ekonomik reform paketinde gerçekten çok önemli maddeler var. Hem bir yandan dar gelirli esnafı rahatlatan, diğer yandan yatırım ortamını, özellikle yerli üretimi ve işte Doğu ve Güneydoğu'ya yapılacak olan yatırımları destekleyen unsurlar, hususlar, maddeler söz konusu. Hakikaten bunun hem istihdamı arttıracak, hem üretimi ve yatırımı güçlendirecek bir hamle olduğunu söyleyebiliriz. Hakikaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamış olduğu paket piyasalara güç, kuvvet verdiği gibi moral ve ümit de aşıladı. Hakikaten çok önemli maddeler var. Çok önemli hakikaten hususlar söz konusu. Özellikle bireysel emeklilik sistemine katılımı arttıran, 18 yaş altının da tasarruflarını arttırmaya dönük hamleler çok önemliydi. Bunlar önümüzdeki süreçte çok yakından takip edilecek. Dediğimiz gibi artı cari açığı önleyecek, enflasyonu dizginleyecek erken uyarı sistemi, sözleşmeli tarım modeli, yine sayabileceğimiz piyasa gözetimiyle mükellef olan kurulun çalışmalarına başlayacak olması hakikaten çok önemli çalışmalar. Yine yeni hal yasası, perakende kanunu, ticaretin biraz daha tabana yayılması, biraz daha rahatlaması ve hakikaten ekonominin, ekonomik büyümenin ve canlanmanın devam etmesi anlamına gelecektir. Hakikaten Türkiye'nin önü açık. Türkiye'nin büyüme oranlarının koronavirüs sürecine rağmen %1.8 olduğunu görmekteyiz. 2020'de gerçekten çok iyi bir performans ortaya konuldu. 2021'de bu performansın daha üst düzeyde gerçekleşeceğini gözlemlemekteyiz.
Özellikle 2021'i %4, %5 büyüme oranıyla kapatmamamız için hiçbir neden yok. Dünya Bankası'nın, IMF'in bazı tahminleri var. %6, 6,5, %7'ye bile çekenler var. Ama biz yine de temkinli olarak %4, %5 civarında ülkemizin büyüyeceğini görüyoruz, gözlemliyoruz. Bunu genel esnaftan, üreticiden, tüketiciden anlıyoruz. Dediğim gibi ince dokunuşlar ülkenin hayrına, faydasına olacak ve gerçekten çok çığır açacak yatırımlara yeniden imza atılacak. Evet değerli arkadaşlar, aziz dostlar, bu haftada gerçekten önemli bir paylaşımlarda bulunduk. Tavsiyelerimizi aktardık. Belli başlı öngörülerimizi paylaştık. Yine yatırımcılara da belli tüyolar verdik. Umuyoruz her şey iyi olur, her şey daha güzel olur. Hakikaten Türkiye'nin önünde hiçbir engel, hiçbir bariyer göremiyoruz. Büyümemiz için hiçbir sebep, büyümememiz için hiçbir sebep göremiyoruz. Evet, aziz dostlar, değerli arkadaşlar, tekrar buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.